Garnizon şehitliği defterinin yazılıp imzalanması, şehit mezarlarına karanfil bırakılması, kapanış.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, ey yerleri ve gökleri yaratan, bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından, sevgisinden, rahmetinden haberdar eden Yüce Rabbimiz, hamd senin, nimet senin, mülk senin, servet senindir. Biz ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Hamdimizi, senamızı, şükrümüzü kabul eyle Allah'ım. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun al ve ehli beytine salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Muhammed Aleyhisselam'ı cümlemizden hoşnutle yad etmek, ruhları için okunan hatmi şerifleri bağışlamak üzere burada şehitlerimizin manevi huzurunda bir araya geldik. Ellerimizi açtık, gönüllerimizi sana yönelttik. Bizleri dergâh izzetinden boş çevirme. Kendimize, ehli beyte komşu eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şehitlerimizin geride kalan ailelerine, yakınlarına ve aziz milletimize sabrı cemil ve ecri cezil.
Buradan mı okuyacağız, buradan mı okuyacağız?
Buradan bakalım. İmzanızı okuyayım. Ben imzayı çekerken
Açık değil mi? Evet. Evet, çok kıymetli Hazirun, hepinizin adına şehitlik defterimize derc ettiğimiz yazıyı müsaadenizle okuyorum. Aziz şehitlerimiz, Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'nda bir devletin asıl gücünün tankı, topu, tüfeği değil, ya istiklal ya ölüm diyerek cephelere koşan imanlı ve inançlı insanları olduğunu tüm dünyaya gösteren aziz milletimiz. on beş Temmuz gecesi de tanklara, tüfeklere, helikopter ve uçaklardan atılan mermilere göğsünü siper ederek hürriyetinden, bağımsızlığından, birlik ve beraberliğinden ödün vermeyeceğini bir kez daha göstermiştir. Geçmişte olduğu gibi gelecekte de bu gibi hain girişimler yaşanacaktır. Bu nedenle şanlı tarihimizden ders alarak suretleri değişen fakat amaçları aynı olan ihanet şebekelerine en güzel cevabı yaşananları unutmadan, rehavete kapılmadan vatanımızı en iyi şekilde muhafaza ve müdafaa etmeyi kendimize adayarak sağlayacağız. Vatanı ve mukaddesatı uğruna seve seve canını feda etmekten bir an bile tereddüt etmeyen vatan evlatları var oldukça ne darbeler ne de başka hain girişimler bizi yolumuzdan alıkoyamayacaktır. Ecdadımızdan, atalarımızdan ve siz aziz şehitlerimizden bize kalan şanlı mirasın daha da yukarılara çıkarılarak bizden sonraki nesillere aktarılması boynumuzun borcudur. Bu duygu ve düşüncelerle on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü, gününün yıl dönümünde bağımsızlığımız ve demokrasimiz uğruna mücadele veren on beş Temmuz şehitlerimize ve vatanımız uğruna canları feda eden tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Kahraman gazilerimize minnet ve şükranlarımı sunuyorum. on beş Temmuz'u unutmayacağız ve unutturmayacağız. Evet değerli Hazirun, sevgili protokol, kıymetli gazilerimiz, şehit ailelerimiz, İnşallah on beş Temmuz'u unutmayacağız ve unutturmayacağız. Programın bu safhasında teşriflerinizden dolayı ben her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Başka?
Hasan Paşa. Ahmet Paşam gel. Beraber sunalım inşallah. Buyurun. Reisim, Başsavcım. Buyurun. Evet, evet. Allah yattıkları yerde usandırmasın inşallah. Bunu da, bunu da koyalım mı? Bizim şeyin miydi bu? Zaten de vekilim böyle koyuyor ya. Buradan yararlansın diyor. Evet. Evet başkanım buyur. Önce şuna biraz su koyalım İrfan Başkanım. Evet. Evet. Evet, Osman Peler, İsmail Dağdeviren. Yok değil mi ailede? Diğer tarafa. Gel gel beraber koyalım gel. Adı ne abi? Barlas. Barlas. Gel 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 gel. Lan ne kadar yakışıklısın sen. Gel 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 gel. Bak buraya koy gel gel gel. Gel buraya koy. Al. Al. Al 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 al. Al. Bunu koy. Su mu yapacaksın? Suyu mu dökeceksin? Önce bunu koy. Yanar ya o tarafta ya. Yanar, senin çıkmanda sıkıntı yok. Çık buraya. Bir de sula bak. Bak. Tut bunu. Tut tut tut. Tut. Allah bağışlasın. Gel. Allah bağışlasın.
Sağ olun Sayın Valim.
Evet. Hadi buyurun. Size de inşallah. Abi nasıl? Allah cennetinde buluştursun abi inşallah. Bunları da koyuyorum. Şeyleri şunun için.
Selamünaleyküm. Anne nasılsın anne, iyi misin? Duayı bize de etsin inşallah. Allah cennetine buluştursun inşallah. Bu yiyen mi şeydi? Siz yeni oluyor yani, değil mi? Al. Amcaya su. Bunları dik oraya. Allah korusun. Anne görüşürüz. Var mı? Beraber süs lazım. Hadi görüşürüz. Burada su yok mu tarafta? Arkadaş olunca daha özellik oluyor Barış.
Başkanım.
Arkadaş ya. Çiçek verin bak şeylere. Hasta arkadaşlarım. Gelin arkadaş. Getir kızlarımızları çekilelim. Gel. Komşum gel. Bunları da doldurun ya. Ben gerçi yere de atıyorum da şu an. Sen de yaşasın diyenlerdensin değil mi abi?
Ben sizi de çekeyim. Verebilir miyim? Hı? Şuradan bir karanfil vereyim size.
Selçuk Vali var ya yine gel. Gerçekten ben Ya bu Selçuk tehlikeli adamdır. Değil mi? Ne var kardeşim burada? Ha bu bitmiş. Şurayalım haydi.
Evet arkadaşlar. Ana protokolü tüm subay subay arkadaşları emniyetimizi alalım.
Bir sussa. Şunlar arkaya gelse bizim müdürlerimiz.
Teşekkür ederiz. Halil Başkan. Teşekkür ederiz.
Buraya gelmiş.